Yatırım'a Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç, hoş geldin yayınımıza diyelim öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar açın.
Teşekkür ediyoruz. Özellikle sana bir parça petrol tarafını sormak isterim. Çünkü burada yaşanan gelişmeler dikkate değer. Biraz doların değer kaybından da fırsat alanı açıyor kendine gibi görünüyor. Ama diğer taraftan yine eğer Jackson Hole toplantısında bir şekilde sıkılaşma gelmeyecekse, talep de canlı kalmaya devam ediyorsa şu an göründüğü kadarıyla petrol ve diğer emtia sanayi metalleri için durum fena değil gibi duruyor. Birkaç gündür petrolde bunun fiyatlamasını görüyoruz ama dahasını bekler misiniz?
Yani açıl mesela sanayi emtiaları içerisinde petrolü de değerlendirdiğimizde sanki bu büyüme odaklı, yani onu da taleple biraz eşleştirebiliriz. O talep odaklı emtialar içerisinde petrolün de çok net bir şekilde, evet, dolar bazlı hareketler de doğrudur. Fiyatlama içerisinde tabii ki etkili oluyordur ama o büyüme endişeleri zaman zaman gündeme gelmesi veya bunun daha iyimser tarafta yer alması talebi de arttırabileceği gibi bir algı oluşturuyor. Tabii OPEC toplantısı 1 Eylül'de olacak olması ve o süreç zarfında zaman zaman Amerika ile OPEC ve OPEC artı ülkeler arasındaki diyaloğun da biraz da hani fiyatlamalar üzerinde özellikle son geri çekilme sonrası o yükseliş ivmesinde etkili oldu. Yani burada talep tarafında beklenen daralma olabileceği beklentisiyle üretim tarafında arttırılması tekrar 65 dolar veya altının Brent için konuşuyorum, doğru bir beklenti yaratmıştı ama son dönemde özellikle benim kanımca biraz büyüme endişeleri, özellikle geçen haftaki tutanaklar, Amerika'dan gördüğümüz tutanaklar sonrası salgınla ilgili büyüme endişelerinin o aşağı doğru bastırdığı petrolde bu endişelerin biraz önce senin de saydığın birçok piyasada normalleşmeye neden olmasıyla aynı endişelerin şimdilik Jackson Hole öncesi daha güvercin, daha destekleyici bir Powell algısıyla ben petrolde de yaşandığını düşünüyorum. Şu an için 70 dolar Brent'te bence bu geri dönüşün aslında direnç bölgesi gibi ki bugün birçok piyasada bu normalleşmeyi görüyoruz. Yani bazı direnç bölgelerine kadar gelip buralarda yeni haber akışı beklemeyi, belki bir 71 dolar 50 günlük üstel ortalamasına kadar, hani Jackson Hole'a kadar bu olumlu hava diyelim. Yani piyasadaki o destekleyici mantığın devam etmeye havasıyla birlikte o 1 Eylül toplantısı öncesinde bir Brent petrol değişimi görebiliriz. Ama şimdilik en azından o 65-70 dolar bandının da ana destek aralığı olarak, yani yeniden pozisyonlanma adına Brent'te çalıştığını düşünüyorum. Diğer sanayi emtiaları ile ilgili ise ben yıl genelinde yani bu Jackson Hole toplantısı geçtikten sonra yeniden o büyüme verilerini veya işte öncü ekonomik göstergelerini takip edilerek Biraz daha aslında Fed'in ne yapabileceği konusu tekrardan gündeme gelecektir mutlaka varlık alımlarıyla ilgili. İşte o arada piyasanın normalleşmesi mi, büyümenin gelişerek devam etmesi mi, bence bu metaller üzerindeki, özellikle sanayi tarafındaki o taleple birlikte canlanabilecek metaller üzerindeki fiyatlamanın biraz daha o aşamada olacağını düşünüyorum. O açıdan şimdi biraz daha Cuma'ya kadar hani petrol de dahil olmak üzere geldiğimiz seviyelerde piyasa biraz bekleyebilir. Belki biraz için hani çok net 68,5-71 dolar arası Cuma günü saat 5'te Powell konuşmasına kadar bir bekleme alanı olabilir diye düşünüyorum.
Son olarak bir de şunu sormak isterim sana. Özellikle buradan sonraki sürece baktığımızda kur tarafında eğer bir Jackson Hole'dan sıkılaşma, tapering sinyali çıkmazsa dolar TL için bir fırsat oluşur mu? Kısaca bir de bununla ilgili yorumunu rica edeyim.
Şimdi kurda tabii yani o mudur tam net beklenti içeride, ondan emin değilim. Çünkü doların da küresel anlamda zaman zaman değer kazandığı dönemlerde biz kurda bir nebze para girişinin haftalık bazda devam etmesiyle görmediğimiz bir dönem yaşadık. İşte son Uluslararası Para Fonu'ndan da bir rezerv arttırıcı, işte salgınla birlikte dağıtılan o tutarlar üzerinden bir Türkiye beklentisi de oluştu. Ben eğer orada bahsettiğimiz gibi destekleyici ve bu tapering'in geciktirici bir Fed olursa tabii doğal bir süreçte kuru da etkisi bir nebze pozitif olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bağlayayım, 1470 Borsa İstanbul'da geçiliyorsa ve biz burada para girişiyle bu yükselişin devam ettiğini görüyorsak, yani yurt dışından gelen parayla, esas etkinin burada belki Jackson Hole'la bağlantılı olarak kurda da 8.30'lara doğru tekrar geri çekilmeyle olabileceğini düşünüyorum. Yani burada kurun ana hikayesi bence Jackson Hole üzerinden değil, Türkiye'ye olan ilginin öyle ya da böyle para girişi üzerinden gerçekleşmesiyle şekilleneceğini düşünüyorum. Şimdilik 8.52'ler o 50 günlük üstel ortalama geçilmediği sürece de Jackson Hole'lu veya işte oradaki Powell açıklamaları bize yarar yaramaz, buna bilmiyorum. Tabii ki önemli olacaktır ama esas mesele Türkiye'ye giren paranın devam edip etmeyeceği, kısa vadeli sanki kur üzerinde etki ve belirleyici fiyatlama bu olacak gibi duruyor.
Çok teşekkür ediyoruz Tonguç aktardığın bu değerlendirmeler ve yorumlar için. Merkez Bankası konut fiyatlarını ölçüyor biliyorsunuz düzenli olarak ve konut fiyatlarında geçtiğimiz ay itibariyle Haziran